Yaparım yani.
Ha, Omar yazdı.
Ha?
Korsudalarmış, bekliyorlarmış.
Lütfü uyandı mı?
5 dakikaya geçerim gelmezse. Uyan başlayalım.
Rıza beni garajdan alsana.
Aynen.
Senin arabana girmeyeceğiz mi?
Ha?
Senin arabanda girmeyeceğiz mi?
Yok
Selam abi, hoş geldin.
Neyse sadece arabayla değil mi? Savaşa da bunlar girmek istiyorsan.
Neyle gireceğiz amına koyayım?
Da hangi garaj?
Ben saçımı kestirip gelirim.
Beni de alsana, merak ettim.
Kolaya geç alayım abi.
Böyle ballası böyle çıkarım ama ne yapayım? Kaç gündür bekletiyorlar. Sikerim öyle işi, canım sıkıldı artık beklemekten insanları. <laughs> Siktir. <laughs>
Garajdayım ben.
Sikeyim. Midem bulanıyor, çok kötü. Ay.
Hangi kıyafetçiye gidiyorsun?
Abi karakolun oradaki giyindim bile.
Okey.
Bir model yaptın.
<laughs> Ne?
Nasıl bir model yaptın?
Farklı bu arada. Sürpriz olsun Korsa. Korsa mı geçiyoruz?
Ben yok şu an, benim aracım yok. <laughs> Garajdayım.
Okey.
Başkası alsın Tahsin'i. Görmemesi lazım Tahsin beni böyle. Kors'un girişinde beklemişsin.
Okey, bagaja gireceksin Tahsin.
Okey. Aynen.
Evet ama çıkarma mı?
Yok, sıkıntı yok ya.
5 dakika beklemeyeceğiz mi?
<laughs> Ya gelmeyecek ya.
Korsa beklemeyecek miyiz? Dur ben Fero'yu açayım da.
Direkt Korsa gitme diyor.
Bu ne? Bu nasıl bir şarkı? Sıkı Dur şarkısı nasıl?
Biladerim dedi sana konu kilit. Neyi deniyorsun hala bunu bilip. Merson'u bir ver analım buna benim.
What the fuck? <laughs> Abi güzel. Benim koşarak girmem lazım. Mahallemiz Esmer. Nimet. Abi bir şey diyeceğim. Orman kanunlarını direkt dinlesek oluyor mu? Kimlerdensin güzel? Kimlerdensin? <laughs> Kimlerdensin güzel bir şarkı mı? Kimlerdensin? Böyle bak. Motel önü.
Artık karakterimi oynamıyorum abi. Canberk kel oluyor bundan sonra bak. Ben Fero gibi takılacağım Canberk'le.
Benzin almayı unutma.
Böyle bak diye bir ses geliyor böyle her driftimde. <laughs> Skirt. Skirt. Can I have some oils in the chat?
Nikola'dayız biz Canberk.
Okey, gelirim. Anna Kasper teşekkür ederim 10. kutladığın için. Hoş geldin. Jigsaw teşekkür ederim 7. ayını kutladığın için. Hak edene respect, gidek ölüme. Ne? Böyle bir söz var ama. Alakalı teşekkür ederim 2 liralık donate'in için. İyi yayınlar kaptanım. Teşekkür ederim. Ya Ben Fero güzel ya bu arada. Kötü değil bence. O zaman bir oy alayım. Ananı sikeyim. Ne oldu lan aracı? O neydi ama? Korsta mısınız?
Nikola'dayız dedim.
Geçmemiz gerekiyor ama Tahsin geçmeyelim diyor abi.
Ha.
Şey 10 olmuş saat, geçelim geçelim. Beni ama neyse bagajda geleceğim artık. Aracımı al diyorum ya da ya.
Aslında keşke şu toplantılarımızı polisler izleyebilse. Gizli ihbar atmak çok istedim de. Yani. Ya izliyorsun da. Hani anladın mı? Hani meta olmasın bu sefer, anladım. Bir dakika Elotri, neden böyle şarkı dinlememi beklemiyorsun? Neyse şu toplantı olsun da. Go işte Aslı Kasa Zeytin'de selam selam abi, hoş geldin. Teşekkür ederim şarkı için.
Geçiyoruz Canberk, haberin olsun.
Okey, teşekkür ederim 5 lira aldığın için. Rica etsem Fersi açabilirsin. Tam moda giremedim. <laughs> Hayır, bu şarkı güzel ya. Okey abi, ben hemen gelirim.
Girişinde bekler.
Kortus dedik değil mi?
Hı hı.
Oradalar mı?
Hı hı.
Tamam gelirim. Okey.
Gönder gelsin. Sen gönder bas ses versin. Kes dinler.
Ne oldu?
Abi bir şey unuttum, hemen gelirim.
Ezberler ezberlersin. Herkes versin. Hep dersin ben hep tersin.
Muştama almam lazım. Ya dur beklesinler ama kaç gündür bekliyoruz.
Kimlerdensin? Herkes der kimler dersin.
<laughs> Ne yapıyor çok merak ediyorum.
Gönder gelsin. Sen gönder.
Dur o şarkı şimdi kalsın.
Geliyorum ben de hemen.
Ya da dur motivasyon olsun ya.
Benim markete uğrayıp geliyorum.
Oyuna ses ver. İyice böyle.
Senin markete uğrayıp geliyorsun.
Yakın amına koyayım.
Oğlum yakında market var. Niye oraya gidiyorsun?
Hemen gelirim dur.
O kazansın.
Uyuma kalk, işine bak. Kanını canını dişine tak hadi.
Ananı sikim.
Fişini tak hadi, işini yap. Bir şınav atalım bir de pull up. Tanıma duranı ve de kural. Yapamaz diyenler diyor kral. Atalım havaya yazı tura. Basalım omuza ya da kola. Hadi yol al, ikile bay. Makara kukara değil olay.
Aaaa!
Diyeti sporu dile kolay. Yaramaz işine iki halay.
Nasıl bozuldu araç?
Dediler bay, mal derler. Dediler hay.
Birader.
Boş ver kafamda boşalır squatlar.
Birader derken
Lastiklerim patladı.
Roka alabilecek var mı?
fark ettim onu.
Almayı unutmuşum.
Niye o kadar hızlı geliyorsun arkamdan?
Nasıl arka bir anda kırdın hiçbir şekilde ışık yakmadan.
Yo, çakarlarım yanıyordu.
Allah motivasyon işte.
Aynen öyle. Gel 12 kaskına gerçi lastiklerim patlak. Var mı tamir kiti?
Var var hallederiz ya. Sıkıntı yok.
Yok yok, ben hallederim ya. Vatandaşı yarı yolda bırakmayız.
Beni kesiyor galiba.
Büyük ihtimal kesmiyordur ya. Al gel 12 kaskı için.
<laughs> Teşekkür ederim. Yo yo ben garajıma geçecektim zaten.
Yo yo, lütfen lütfen.
Lütfen lütfen. Yok siz sikim biz ya alıştık artık, sıkıntı yok.
Hayır rica. Hayır estağfurullah.
Ben garajıma geçiyorum.
Ondan sonra sağda solda gel.
Yok. Yok yok. Canıma katledildi.
Lastiğini patlatmaz.
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. <laughs>
Sırt bacak abi de 3 set deadlift. İşiniz bad, gücümüz etlik. Barfix'i biliyorsun neremize çektik. Çektik, evet ona çektik. Bu piyasa tek tip, zırlama kesmiş. Yine yeni
Ay buram buram kro oldum. Ne kadar mutluyum şu an.
40 kilo dumbbell'ı tut hadi manevi kanadına çek. Bu rapimi dinle ve harekete geç. Güçlenecek misin tarafını seç.
Of iğrenç bir çitin sahibim ya. Ne kadar güzel. <laughs> Allah belanızı versin hepiniz. Bok gibisiniz. Gurur duyuyorum hepinize. Müthiş müthiş. Buram buram ameleyiz. Amına. Müthişsiniz hepiniz. Midemi bulandırıyorsunuz. Çok güzel. Abi pardon bir kaza yaptım. Hemen geliyorum.
Böyle gireceğim toplantıya. Abi çok güzel yürüyüşmüş. Neden bu kadar hoşuma gitti bu?
Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon.
Ay.
Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon.
Sabah silah akşam.
Siz neredesiniz Rıza?
What the...
Niko.
Abi altın kolyeyi nasıl yapacağım ki? Dümdüz şey mi? Gold chain mi direkttir? Beklesin abi. Ballas bekleyecek. Paşa paşa.
Daha bir şey soracağım. Neden bagaja mermi yüklüyorsun?
İstemiyorum. Boşaltıyorum canım.
<coughs> Abi lütfen birazcık sonra çirkinleşsek. Ya. Okey olduk. Ay ay. Haydi bakalım. Hayır hayır, özür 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 özür. Abi sanırım polis kovalıyor. Hemen geleceğim. Tamam gelme. Gelirim, yoldayım. Az kaldı.
Geliyoruz.
Biz daha çıkmadık.
Aynen.
Ne aynen.
Bu Rıza'ya da ya.
30 saniye oradayız zaten. Ne aynen abi?
Konuşma, bana cevap verme.
Hayır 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 hayır. Abi.
Arkadaş. Yeah. Hem sert hem funny biraderim. Hangisini seçersen. Çok açılma yavaş.
Fuck this shit.
Yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Çatıda daş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Çok açılma yavaş. Prim varsa yanaş.
Hay Allah'ım. Ben Jumbo. Var gibi, dur bakalım. Okey, geldim.
Polis geliyor peşimizden. Gelmiyor, tamam.
Beni arıyordu ama.
Aynı yerdeyiz biz.
Ay bu ne? Allah kahretsin, ben böyle bir şarkı dinlemem.
Rahat göze girebilirsiniz.
Geçiyorum.
Okey, geçiyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Yeah, cool, man.
How are you?
Cool, man. Cool. How we doing?
Fine.
Oh, is that guy alright?
Ben Jumbo.
Yeah, what's up, man?
Eyvallah.
Are you alright?
Eyvallah biraderim, iyiyiz.
Cool. Yeah. So what we're gonna talk about exactly?
Şimdi şöyle, Kofi burada mı?
Yeah, I'm
Kofi burada. Yaklaşık bir hafta önce aramızda Andrea ile birlikte Kofi'nin de olduğu bir buluşmada anlaşma yaptık. Daha doğrusu bir savaşın ilanını ortaya koydu Andrea. Savaşı ilan ettikten 15 dakika sonra Kofi geldi ve özür dileyerek savaştan çekileceklerini belirtti.
Yeah.
Fakat sonradan Omar sen yazdın. Tekrardan konuşmak istiyoruz diye.
Yeah, because the main reason is Andre's.
Bağırabilir misin biraz?
Yeah, sure. Andre's out of the gang. He left the hood after you signed the agreement, you know?
He, bilmiyordum.
He left the hood straight away, walked away from the hood, walked away from the Ballas gang. So, he's out. He doesn't even belong with us, you know? That's the main reason we're gonna talk about it.
Abi karşımdaki adam gerçekten saygı hak edecek biri
Right.
Gürültü abi.
olduğunda gerçekten saygı duyarak takılırım ama şu an herhangi bir
Kim yazdı?
Gelsin.
şekilde karşımda saygı hak edecek bir adam yok.
Bir iki dakika beklemeye şansınız var mı?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Geliyor. Okey.
Yeah.
Alayım şunu.
Sizden eksik olan var mı yoksa bu kadar mısınız? Ama.
Yeah, we have one. One is not here. One of our one boys not here, but it's not that important. So
Okey.
Abi kayla alacağım bir adam olduğunu konuşurum. Kayla alacağım adamlar değil ki bunların hepsi.
that's what I said.
Canberk bu hal ne?
Sen de ezberlersin kez. Bir hal yok, ne oldu Tyson? İyi değil mi?
Aynen ondan. Tahsin, anladın mı?
Kim? Allah Allah. Niye böyle bir anda kel oldun ki?
Ben Jumbo. Anlatabiliyor muyum?
Anladım. İyisin değil mi?
İyiyim abi, sorun yok ya. Allah Allah.
He. Ha, ya tamam iyi o zaman.
Allah lan, motivasyona bırakayım işte. Daha ne istiyorsun oğlum? Savaşa hazırım şu an.
<laughs> Motivasyon.
Yeah, he has knuckle in his hand. That's what I said.
Bir şunu atın, bir pull up atalım be Tyson, ne dersin?
Dövüşmeyeceğiz. Sakin ol.
Ha. Ha. Çekip vuracağım. <laughs>
Hayır.
Hala teşekkür ederim. Hiçbir abi subscribe için. Devam, çok teşekkür ederim 19.
Omar Jump.
kutladığın için.
Tanıyor musun siz birini? Tamam sen görmüşsün belki.
Yok. Tahsin.
Abi kaç gündür erteliyorlar bizi. Ne yapayım? Neden ciddiye alayım ki ya? Aynı ballas. Hiçbir fark yok. Ben şak geçerek takılırım yani. Hadi son. Bas. Bas. Benim söylediğim her şeyin sonunda bas söyler misin sonra?
Ben mi?
Olur.
Tamam.
Dur.
Hazırsın değil mi?
Hazırım.
Emin misin?
Hı hı. Bas diyeceğim yani diyeceğim hocam.
Bekle. Hazırsın değil mi?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim Canberk.
Tamam. Tek başına da bastard değil eş.
Bas.
Bas. Aa, ben beğenmedim bunu. Hazır. Bekle. Sakin ol.
What you want to talk? You wanna go?
Hah. Al ulan motivasyon.
Bas.
Yapma lan ajitasyon.
Bas.
Her günüm atraksiyon.
Bas.
Bitmedi kondisyon.
Bas.
Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon.
Bas.
Yok bize limitasyon.
Bas.
Olayım dominasyon. <laughs> Güzel.
Güzel yaptın. Kimin şarkısı bu?
Ben Fero.
Hiç pişmanlık duymuyorum yaptıklarımdan.
Bu abi bu boktan şarkı ha. <laughs> Fero da varmış şimdi tamam.
Okey. Tüm ekip burada Omar.
Orman kanunları.
Okay. The first question is, do you guys even want to go to war?
Yes.
Yeah, so then we don't have a choice, right?
Yeah.
So are we gonna talk about terms or just go?
Yeah, of course.
Tabii ki.
Yeah.
Yeah. What do you have in your mind?
Evet. Canberk. Senden dinleyelim.
100 oxy and 100 joint.
100 joints and 100 ox.
200.
200 joint, yeah.
200 joints, 100 ox.
Yeah.
What was the agreement on the last one?
50 and 200.
Why increase it by 50?
Because you guys delayed us so much.
Yeah, true, true.
And we had this shit before as well. So I'm not going to do that shit again and again.
Okay, yeah, that's right, that's right. Okay, I respect that. What you guys think about the war? Is that all out war or like we shoot each other or something?
Rules you mean?
All out war, like not like just in south side or like just all in the city.
Fanları çıktı. Ne oldu lan?
I mean, like, are we gonna hunt each other down or are we gonna do like open war?
No, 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 no.
Just open war, right?
Aha. Just in south side.
Okay, yeah.
So we talked about like we're not gonna shoot when there's like one people on the street or one people on your side. Is that right?
Yeah. Yep.
So where we can find you guys if we want to go shoot you?
Nasıl işledi bizim olay harbiden? Unuttum ben.
Nikola.
Because
Nicola Place.
Ha, Nikola Place is ours ya.
oh, let me check.
East Mirror.
So we go to Mirror Park for shooting as well.
Aha.
Okay, that's cool. That's cool. So Mirror Park and South Side is like two, yeah, okay.
Yes.
How big is the war gonna be? 4 versus 4 or 6 versus 4? 6. So yes.
Şimdi Türkçe bilen biri gelsin, ben onunla konuşayım, o çevirsin. Daha mantıklı olur.
Yeah.
Var mı?
4 ve sorun yok.
Anlıyor anlıyor.
Anlıyor.
Ha, anlıyorum. Okey. Ben şöyle düşündüm.
Anlıyoruz ama.
Yaklaşayım.
Yeah.
Günün 24 saat savaşmamak adına iki taraf için de daha sağlıklı.
Yeah.
Akşam 8 ile 10 arası iki taraftan da en az 4 kişi uyanıksa savaş aktif. İki taraftan da eşit sayıda kişi uyanıksa aynı şekilde aktif.
That's good. That's good. Okay.
Bir kişi az ya da fazlaysa savaşılmayacak.
Is he UTC? Oh, yeah, UTC.
Ya.
Hold on, hold on. 8, 10. Okay, got you.
Sorun yok değil mi burada?
Yeah, no problem. That's actually better.
Okey. Başka size bir şey var mı söylemek istediğiniz?
25 bandana muhabbeti var. Biz 3 tanesini de katacağız onu orada.
Okey.
Üstündekileri alma olayı var. Onu da konuşmuştuk önceden.
Netleştirelim de tekrardan sürpriz olmasın.
Hı hı. Bizim için sıkıntı yok. Her şeyi alabilirsiniz.
Oh, we can't take everything from you.
Vurabilirseniz.
Yok.
Hı hı.
What? Like, are we gonna like take each other's shit or not?
Yeah, you can.
Okay, the same goes to you as well. But here's the thing. I don't want to like, yeah, let's take each other's gun and vest and shit, but let's not like take the main shit like phone, or
Yeah.
Sure, yeah, sure.
walkie-talkie and phone. Let's not take that, okay?
Only guns and maybe the West.
West, yeah, like
Yeah.
Drug maybe.
McDonald's and shit.
Dragon, yeah.
Yeah. That's actually.
That's cool for us as well, yeah.
Okay, are we starting right now?
Yarım saat.
Şeyi söyleyeyim.
Hı.
Bizim üstümüzde peynir olur. Sizin de bandananız olur.
Yeah.
Aynı şey neredeyse bizim için.
Okay.
Amerikan peyniri.
Hı hı. O şekilde korkutabilirsiniz.
30 mu dedik 25 mi dedik?
25'ti. Bizim 3 tane var zaten şu an.
By the way, when we lose the war, can we pay you like one by one, like 100 joints one time, 100 joints later, then 100?
Sure.
Yeah, is that good with you?
Yeah, it's cool.
Okay, then that's cool with us as well. When we start?
In 10?
Şu an 10.30 zaten saat.
10 dakika sonra buçuk oluyor işte.
11'de başlıyor bence.
Ha, okey.
If you guys want to, we can take positions and start the war.
Bir aramızda konuşalım mı?
Tamam.
Okey.
Yani düz hesap yapalım, 11'de başlayalım. Bence hazırlansın her iki tarafta.
Uzatmaya gerek var mı?
Yani bence gerek yok.
20 dakika diyelim o zaman.
10.40 diyelim. Kaça kadar olsun?
Oğlum 10.30 diyelim.
Aynen 10.30 diyelim. Kaça kadar?
Oraya biz basacağız zaten ilk.
Bir konuşmayacağız mı daha fazla, o yüzden biraz
Ya.
Yani bitti.
daha zaman verelim.
Ne konuşulacak ki?
20 dakika verelim bence. Buçuk diyorsanız siz bilirsiniz.
Abi 10 dakika.
10 dakika abi ya, 10 dakika.
Okey, siz biliyorsunuz.
Okey.
10 dakika. Buçuk zaten anca kan durdurucular, jointler alınacak ve gideceğiz.
Okey.
10 foot mu?
Fark etmez, duruma bağlı.
6 kişiler onlar, bir de onu ne yapacağız?
Bayağı bir sürü araç alalım. Vururuz.
Evet, bir kişi dahil olmayacak büyük ihtimal.
Sıkıntı yok. 6 da olabilir.
Kaça kadar diyelim peki?
Ne gibi?
Bir saati olsun bence, 12'ye kadar uygun mudur?
Vurulan için gün kapanır bence.
Bence.
Ha, o zaman bugünü sadece bir kere.
Evet.
Yes.
Okey. Okey. Yarın 8.10'da başlıyor.
Onun için bandanayı da düşürebiliriz hatta. 25 değil de 10, 15 de olur. Ya 15.
Çok az ama ona ya. İki fight'la gideriz.
Yok ya, 25 okey bence.
Günlük bir savaş veya maksimum 2 olsun.
Zaten 8-10 arasında artık kendini
İki maksimum bence.
8-10 arası bir savaş oluyor.
toparlayıp gelirine kadar.
Tamam. Okay.
Okey. Let's go.
Info verebilecek mi şey? Info, bilgi falan verebilecek mi? 6. kişiler ondan.
6.'yı mı diyorsun?
Ha.
Ne kalmış o?
Mümkün. Abi çok bir şey değiştirmez oradan info veriyor olması da.
Versin ben.
Evet.
Yani bir de onlar için katılmayacak kişi mor rengini giymesin, onu da söyleyelim.
Sıkıntı yok.
Okey.
Belli olsun yani kim olmadı, sıkmayalım ona. Veya ortalıkta durmasın.
Siz de mora yakın bir şey girmeyin de. Belirgin beyaz falan olsun.
Bilmiyorum. Ya harbi bizi nasıl anlayacaklar onu da bir... Gerçi onlar söyler artık. Onlara kalmış.
Bizim rengimiz olmadığı için yapacak. Ya onlar zaten başkasıyla savaşta değil benim bildiğim. Olsa zaten böyle bir savaşı kabul etmezler. O yüzden bu şekilde bir sorun görmüyorum ben.
Alright, alright. Tamam, gidelim o zaman. Başka bir şey yoksa.
Okey, gidelim.
Böyle duralım da.
Yavaştan yavaş. Ha, var var. Buçuk mu? 10.30. Okey.
If the photograph is alone, there's no war. If the photograph has two or three person on his back, the war will go. All right, is that okay with you?
Yeah, we're gonna let you know. We're gonna let you know if we have numbers or not. Okay? Is that
Yeah.
Okey, sorun yok.
Okay.
so you don't have to come there look for us or anything. We're gonna let you know.
Okey, sadece bir kerelik olacak eğer bunu kabul ederseniz bugünlük yani.
Yeah.
Şunu da söyleyeyim.
Abi Canberk'in izinde vay bakayım ne güzel roller verdi ama şimdi.
Ters yaptık diyelim.
Şimdi daha mı iyi roller?
Aramızdan birimiz böyle Southside'ın çevresinde. O 8 ile 10 arası da değil. Vuracaksanız haber verin. Korkaklık olur çünkü aynı
Yeah, alright.
Yeah, sure.
şekilde. Haber verin dedim yani.
Yeah, I know.
Belli edin.
Yeah, I feel you, man. I feel you.
Ve altınızda uyanıksanız 6. kişi yani nasıl desem ortalıkta olmasın en azından.
Gang color'ı giymesin bunu.
Evet, gang
Yani onu vurmayalım.
So you guys are five, not six.
Yanlışlıkla onu diyorum.
Yeah. 5 kişiyiz, başka alt yok.
Yep.
Gotcha.
Yani eğer yarın siz de 5 olursanız bunu 5'e 5 yaparız. Yoksanız 4'e 4 zaten. Bizden biri yoksa.
Alright, yeah.
Okay, see you in 10 then.
No, no. Alright.
Okay, hadi kaçalım.
Twitter'a bakacağız.
Bakalım.
Why I didn't understand that. Are we shooting each other today?
Yeah, in 10.
Yeah.
Okay, yeah.
A minute.